Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Diyanet Elif Ba derslerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. 6. dersimize geldik elhamdülillah. Bu dersimizde üstün, esre ve ötre ile ilgili alıştırmalar yapacağız. Biliyorsunuz bir önceki dersimizde üstün, esre ve ötreyi görmüştük. Bu derste de bununla ilgili alıştırmalar yapacağız değerli arkadaşlar. Ben okuduktan sonra sizler de benden sonra tekrar ederseniz bunları daha iyi bir şekilde öğrenebilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim deyip dersimize geçelim. Razeka, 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 raca'a, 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 qara'e, qara'e, qara'e. Bakınız değerli arkadaşlar, hepsi üstün. Bunların hepsi üstün. Üstün harflerin neresinde bulunuyor? Üstünde bulunuyor. Adı üstünde. Üstün. Darabe, darabe, darabe. Zahera, zahera, zahera. Bakınız değerli arkadaşlar, yine hepsi üstün. Yedeke, yedeke, yedeke. Rafe'a, rafe'a, rafe'a. Sabera, sabera, sabera. Şehide, şehide, şehide. Bakınız üstün, esre, üstün. Amile, amile, amile. Semi'a, semi'a, semi'a. Hamide, hamide, hamide. Feriha, feriha, feriha. Emine, emine, emine. Tafika, tafika, tafika. Sa'ide, sa'ide, sa'ide. Rusulü, rusulü. Bakınız değerli arkadaşlar, hepsi ötre. Rusulü, rusulü. Huluku, huluku, huluku. Kütübü, kütübü, kütübü. Sülüsü, sülüsü, sülüsü. Kutile, kutile, Kutile. Bakınız, ötre, esre, üstün. Su ile, su ile, su ile. Fehuve, fehuve, fehuve. Samedü, samedü, samedü. Zükira, zükira, zükira. Gufira, gufira, gufira. Meradu, meradu, meradu. Cumi'a, cumi'a, cumi'a. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde 6. dersimizi de bitirdik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.